Ah kafam kafam çok acıyor oğlum. Ah kafam kafam. Tabii ki öyle vurulur mu kafa? Kafam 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 acıyor. Lan burası neresi? Ulan tabii ki kafama, lan orası yanıyor, bir dakika. Ulan tavik, ulan tavik. Kafama öyle vurulur mu? Of Allah'ın cezası, beni nereye hap- hapsetti lan bu yine? Arkadaşlar siz olayı bilmiyorsunuz tabi. Evi istedi bu, ben evi vermeyince kafama vurdu. Bayıldım. Burada uyandım. Bu arada hepinize merhaba, tekrardan hoş geldiniz de. Oğlum benim buradan kaçıp acilen Tavik'ten intikam almam lazım. Benim evimdedir o şu an ya. Of of Tavik. Şimdi beyler. Şöyle mantıklı bir düşünelim. Buradan nasıl kaçılır? Üst kat var, oraya bir şey koymuş mudur? Önce bir şunlara bir bakalım. Vallahi odun var. Vallahi odun var. Odun var, odun var. Bunda daha çok odun. Şimdi beyler. Ee, şimdi çubuk yapalım. Önemli. Crafting table yapalım. Bu da önemli. Şimdi crafting'i koy şuraya. Aç. Açalım crafting'i çocuklar. Şimdi gençler. Tekne yapalım. Teknemiz hazır. Çek, çek, kürekleri çek. Teknede çek de, teknede kürek çek. Şimdi burada bir şey var mı lan? Oğlum inşallah beni yaptığın o SüngerBob evine hapsetmemişsindir tabii ki. Tabelada ne yazıyor lan? İzleyici like atıp abone olursa yeniden canlanırsın. İzleyici. Oğlum kimle konuşuyor? Bu da her neyse. Her neyse. Tabii kafayı yedi herhalde. İzleyici like atıp abone olursa yeniden canlanırsın. Arkadaşlar bunu duydunuz. Ama ne zaman kullanacağımız söylememiş. Ondan bir üst kata bakayım ben de. Belki bir şey bir şey vardır. Kaçırmayalım şimdi. Tabii ki bu belli olmaz. Ha, hiçbir şey yok. Bomboş kat. Şimdi o tamam, bu tamam. Burada parkur var. Bak bu tabelayı her neyse ne, izleyici abone olup like atarsa yeniden canlanırsın tabelası. Bismillah, başla parkura.
Minecraft'taki en iyi parkur projusu benim. A öl ölme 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 ölmemeliyim. Ölme. Ne olur ölme bak. Bak ne olur. Arkadaşlar vallahi zar zor kurtul. Oh rahatım. Atla. İki buçuk kalp. Oh be. Allah'ım sana şükürler olsun, ölmedik ya. Bugün de ölmedik çok şükür. Ne yazmış bu lan? Enescan G Z L YouTube kanalı kaç abone? Ben de dalgamı geçmek için soruyor bu, bu soruyu. otuz üç yüz bin. Bir gün olur muyuz be? Bir gün yüz bin olur muyuz be? Her neyse ama şimdi gerçekçi olalım ve otuz üç abone, evet. Bu hep böyleydi. Enescan G Z L YouTube kanalında en sevilen kim? En sevilen tabii ki Taş Kafa. Şimdi tabii ki bir videoluk gelmişti. Aman ne tabii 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 ki hep var. Taş Kafa bir videoluk geldi. Bir dakika, konuşmayı unuttum. En sevilen bence Taş Kafa ya. Huh. Girelim. Allah. Arkadaşlar hemen tabelayı hatırlayın. Abone olup like atın. Hadi üç, iki, bir. Yaptıysanız çok teşekkür ederim. Allah. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olup like atan herkese. Şimdi şahsi görüş değilmiş tabii ki, onu anlamış olduk. Enescan G Z L YouTube kanalı kaç abone? Zaten değildik. otuz üç. Aç kapıyı. Şimdi Enescan G Z L YouTube kanalında en sevilen. Tabii ki. Tabii ki Enescan G Z L'den iyi, G Z L'den iyi mi? Burayı o yaptığına göre kesin evet yapmıştır. Biliyorum abi ben bu malı. Malımı biliyorum yani. Kim daha iyi parkur yapıyor? Kolaysa sen gel hapishaneden kaç lan. Ama o. Mecburiyetten o yani. Sevdiğim için o değil. Of of. Yavaş yavaş. Alt katta umarım hiçbir şey yoktur. Parkur markur bir şey yok ama. Bakalım. De, kapı var. Oğlum kapı. Kapı kapalı. Ulan kırılmıyor da. Hayda. Arkadaşlar ne yapacağız? Kitap var. Ver bakalım sen şunu.
Yaz. Çıkmak için bunları bul. Beyimize bak, istek yapıyor bir de. Demir kask, elmas, kılıç, kitap. Bunları bir de sandığa koy. Ben onları sana koyacağım tabii ki. Merak etme sen. Onları sandığına koyacağım. Şimdi öncelikle ne, yaz ne yazmış? Demir kask, elmas, kılıç, kitap. Şimdi öncelikle beyler böyle bir bakalım. İnşallah kolay yere koymuşsundur tabii ki. Yoksa var ya bittin oğlum sen. Şimdi masa. Oğlum buradan ileriye gidilmiyor lan. İbneye bak, boşluk yapmış, ileriye gitmeyi kapamış. Bu ne lan? Minecraft'ta böyle bir şey yok ki. Kır... Boş mu? Dur ben kum koyayım. Al kum. Şöyle de dursun. Lan orada varsa. Bir dakika ya, bu tabii simetri hastası. Buraya da koymuştur. Tabii ya. Al sana elmas. Elmas bir. Yazık. Yaz kenarı. Elmas bulundu. Şimdi diğerlerini nereye koydun acaba? Sizce nereye koydu bu? Burada mı acaba? Sağda yok, solda yok. Tabela var. Yeminle burada kask var. Ver. Kaskı da bulduk. Şimdi ne kalmış? Kitap, kılıç. Kılıçta kitap var. Beyler ne olur bulalım ya, hadi. Sağda, solda. Oğlum bu tabii ki o kadar zeki bir varlık değil. Kılıç, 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 kılıç. Yani üst kata bir şey saklamayacağına göre kitap da burada bir yerde. Orada, orada her şeyi aldık. Burada da aldık. Buradakini de aldık. Şimdi nereye koyduk? Lan bu SüngerBob kare pantolon. Her neyse. Şimdi burada mı acaba? Vallahi kitap da burada. Kitabı buldum buldum. Kitabı buldum buldum.
Bak, aynen kitap. Şimdi ne diyordu? Bunları sandığa koy. Koyalım. Çok basit. Hemen elmas, kask, kılıç ve kitap. Evet şimdi. Al, niye bağırdım lan ben? Vallahi buton. Vallahi özgürlük. Özgürlük. Çık çık çık. Daha daha tabiye evi vereni. Lan burası. Bir dakika. Vallahi SüngerBob. Onun evi herhalde. Şimdi beyler. Gideyim evime. Ne yapacağımı biliyorum. Tabii kesin benim evde. Arkadaşlar şimdi eve de oraya gideceğim. Yağmurun yağmur da bir dinsin biraz. Birazdan. Yağmur dinsin. Görün bak ben ona ne yapıyorum. Ev burada, evet. Şimdi ben bu eve, evimde T N T var, Netherite setim falan var. Şimdi beyler, akşam olsun, yağmur da dinsin, ben öyle geleyim. Her videoda çünkü böyle yapıyoruz. Tabii ki akşam olunca yatıyor çünkü. Hadi o zaman. Ben kapattım. Ben bekleyeyim geleyim. Siz uzun süre beklemeyin. Geldim. Akşam oldu. Bu tabii ki yatıyor yine. Şimdi yavaş yavaş gidelim eve. Şimdi bu tabiinin evine iyice bir bakmamız gerek. Çünkü içinde bir şey saklamış olabilir. Bu adam da hep çüş ayı. Hayvan herif. Şimdi şuradan gizli gizli gireyim. Gir. Hayvan herif ya. Harbi hayvan. Horlama değil bu. Başka bir seviye evrimleşmiş resmen. Örümcek gözü koymuş. Tabii beyimiz zengin herhalde. Elmaslar, netherite'lar falanlar filanlar. Şunları alayım da ben bir diğerlerine gerek yok. Blok yeter. Oo, netherite set. Bırak şu çöpleri ya. Kılıcı al, bunu al. Tamam. Ah be Tavik. Yakıştı ha netherite set de bana. Şimdi diğer sandıklarda ne var? Çakmak. Bilir tabi'nin diğer sandıklarında ne vardır ya. Bırak şunu.
Harbi uykunu tüküreyim. Gece görüşü var bende, ona rağmen. En sevdiğimden tadından yenmez bunlar var ya. Yeter bu kadar.
Hımınım nım nım. Hımınım nım nım.
Ulan Tavik. Ulan Tavik.
Hımınım nım nım. Yapma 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 yapma. Abi yapma abi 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 yapma abi.
Rüya mı görüyor lan bu?
Abi yapma abi, patlatma evimi abi abi abi. Özür dilerim abi abi, bir daha yapacağım abi.
Harbi rüya görüyor. Pat, patlat. Önceden de patlatıyorduk ya. Onun etkisinde kalmış çocukcağız. Bir daha yapmayacağım diyor. Ulan bir daha yapmayacağım desen ne? Patlatıp patlatıp duruyor. Beni hapsedip hapsedip duruyorsun. Sonra rüyanda pişmanlık duyup abi yapmayacağım diyorsun. Lan abi yapmayacağım. Abin tükür. Abine tükür. Seni tüküreyim. Şöyle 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 dolduralım. Bu netherite'lara, elmaslara yazık ama. Buradan istese de çıkamayacak.
Hımınım nım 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 hımınım hımınım.
Hatta patlatmadan buradan har kaçamayacaksın oğlum sen. Hiçbir türlü kaçarın yok. Ulan bu evi de sana dar edeceğim. Beni hapsetmek neymiş gör. Dur şuradan çıkmak için yer açacağım. Bir dakika. Tavik.
Ne oluyor, ses ne ya?
Tavik uyan Tavik.
Bu ne lan?
Görüşürüz aslanım benim.
Hayır.
O, evden eser kalmadı lan. Sadece üst çatı kalmış. Onun dışında ev mev yok. Bir daha bir bakayım, iyice emin olayım. Bunun öldüğünden. Harbi yok. Oğlum evinden eser kalmamış. Nasıl olsun Tavik buralarda? Arkadaşlar Tavik beni Tavik'ten intikam. O zaman görüşürüz beyler. Ya kapanış cümlesi bulmam gerek ya. Her neyse görüşürüz.